Arkadaşlar. Merhaba, biz Timur'a ne almışız anneciğim?
Bir tete. Bir tete.
Mutfak seti aldık. Çünkü Timur bunu çok istiyordu. Değil mi anneciğim? Hep videolarda görüyordu.
İki ay.
Efendim oğlum?
İki ay.
Evet, mutfak seti aldık. Ama neden aldık biz bunu Timur?
Mamamı yedim. Teste yedim. Ayda.
Evet, mamalarını yediği için aldık. Değil mi oğlum? Açalım mı şimdi? Ama çok dikkatli açalım, tamam mı?
Baş.
Hadi bakalım. Dur, birlikte açalım.
Hı hı.
Birlikte açalım mı?
Hı hı.
Tamam. Bir saniye. Hadi bakalım. Ver bana. Şöyle.
Bir
Birlikte açıyoruz. Kargo ile geldi bu bize az önce. Değil mi anneciğim?
Evet. Baba artık doğdu.
Baba aldı koydu mu? Şuradan kestik. Bir de şuradan keselim. Bir tane daha kolye koysalarmış çok iyiymiş ya. Heh. Bu ne böyle? Hı. Şimdi açılacak. Hadi bakalım.
Hapsisiz.
Nasıl bir şeymiş bu kutudan, nasıl bir mutfak seti çıkacakmış.
Aşı. Hapsisi.
Çok merak ediyor Timur. Çok heyecanlı. Dökelim, gel dökelim. Hadi. Hadi döküyoruz şimdi içindekileri. Oo, dur bakalım. Çıkartalım. Neler neler çıkıyor. Ay, yapıştırıcılar da çıktı. Bunları yapıştıracağız üzerlerine. Evet. Aa, ne kadar çok parçası varmış ama artık bu kadarmış. Şimdi buradaki kutunun üzerindeki resme bakarak anneciğim hepsini biz de kuracağız, tamam mı? <coughs> Buraya bakarak kuracağız.
Anne bak.
Hı.
Anne bak.
Ha, o şey gereksiz bir şey ya.
Bir.
Bu kopardığımız, kestiğimiz yer. Bu önemli bir şey değil. Şimdi bunları kuralım, tamam mı biz? Bundan çıkardık.
Açıcı.
Birleştirdik.
Açıcı.
Evet, şimdi Timur da bunları koyacak yerlerine. Hadi koy anneciğim.
Bu.
Koy oğlum. Evet, onları oraya askılara dizeceğiz. Asacağız oraya. Hadi bakalım nasıl asıyorsun.
Bu aya. Bu aya.
Evet anneciğim, oraya bir tane. Yapıp, evet öyle koyabilirsin oğlum.
Bu.
Hepsini koy. Kaşığını koydun.
Bu suya.
Evet, aynen öyle anneciğim. Çatalı koyduk.
Bu.
O neymiş? Bıçak. Onu da koy oraya. Onu da as.
Aya.
Ha, kevgiri mi asıyorsun? Tamam.
Bu ne?
O kevgir.
Kedi.
Evet. Hı, bıçağı da koyduk. Şimdi tencereni koy anneciğim ocağın içine. Üstüne buraya. Hadi bakalım.
Bu.
Evet, tenceren. Onda yemekler pişireceksin ya. Ben artık mutfakta yemekler pişirirken sen de burada pişirebilirsin.
Mama dada. Mama dada.
Mama mı nerede? Onları da çıkartırız. İlk önce şimdi bunları kuralım oğlum. Hadi bakalım.
Hayır.
Hayır, orayı değil. Orada tavayı, oraya tavayı koyalım. Bak burada tencere dursun. Hı. Tavanı da şöyle şuraya koyalım. Ay çok güzelmiş tavanda Timur. Değil mi anneciğim?
Anne mama dada.
Evet bak şimdi mamaları da vereceğim ben sana. Burada da Timur'un bulaşık yıkama yeri var. Burada bulaşıklarını yıkayacak. Evet, tabaklarını da diziyor. Diğer tabak nerede? Bir tane daha tabağın vardı. O nereye gitmiş? Allah Allah, bakalım nereye gitmiş? <laughs> Diğer tabağı bulamadık. Ha, birbirine birleşmiş. Şöyle. E, tamam oldu anneciğim. İkisi de burada. Evet şöyle şunu kapatalım. <clears throat> Bak bunu da böyle koyalım buraya. Ya da şuraya da koyabiliriz. Hı, demlik. Şimdi bardaklarımızı da buraya dizelim. Hı, sen de koy.
Baba.
Sen de şuraya koy oğlum. Şöyle. Heh. Bakalım. Ay çok güzel oldu Timur. Mutfak setin çok güzel. Fırını da var burada. Evet, o kadar güzel ki. Aa, çok güzel. Bakayım. Ay. Beğendin mi anneciğim mutfak setini? Sen artık yemekler mi pişireceksin bu mutfak setinde?
Ay, mama dada.
Mamalar mı pişireceksin? Ay tamam, şimdi mamalar da vereceğim ben sana.
Mama dada.
Oyuncak meyvelerini, sebzelerini vereceğim. Ama ondan önce arkadaşlarına bay bay yapalım.
Baba.
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.